Arkadaşlar benim iki tane köpeğim var. Beyaz ve siyah. Şimdi köylüler benim köpeği beslememe, iki tane beslememe ve gezintiye çıkarmama acayip gıcıklar. Ve söyledikleri şey, sen bu köpeklerin etini mi yiyorsun, sütünü mü içiyorsun? Onun yerine keçi besle. Keçi de besleyeceğiz de bahara. Keçi koyun da var. Ama şimdi iki tane köpek. Şimdi ben de onlara cevaben, evet bu köpeklerin etini yiyorum, sütünü içiyorum. Hatta bu köpekler bazen yumurtluyor. Onu da yiyorum diyorum. O zaman seslerini çıkarmıyorlar. Ne kadar tuhaf bir millet. Bir hayvan besliyoruz. Kedi, köpek. Bunlar çok eleştiriliyor. Ben sizin keçilerinize, ineklerinize, öküzlerinize bir şey söylüyor muyum? Hayır. O zaman siz niye söylüyorsunuz diyorum. Susuyorlar. Evet. Arkadaşlar burada bu orman benim dedemin ormanı. Burada böyle kekikler var kurumuş. Şimdi ayağınız çamur olduğunda bu kekiklere ayağınızı şöyle sürerek, şöyle böyle böyle yaparak çamurları silebiliyorsunuz. O yüzden bunlardan evin önüne bir iki tane dikmeyi düşünüyorum. Hani evin önündeki çamurlu ayakkabıları temizlemek için doğal bir yöntemle. Velhasıl proje çok. Bakalım ne kadarını gerçekleştireceğiz. Bahsettiğim otlar bunlar. Bunlara böyle ayağını sürüyorsun. Çamurlarını geçiriyorsun. Çok güzel temizliyor. Kekikmiş. Asiye'ye sorduk. Evet. Köydeki manzara bu. Yağmur biraz durdu. Ben de köpeklerimi gezdirmek üzere. Annemin deyimiyle caddeyi ele aldım. Yolu ele aldım. Caddeyi tuttum. Öyle der. Yalnız annem bunu şey için de kullanır. Mesela biri vefat ettiğinde caddeyi tutmuş, öbür tarafa gitmişler. Değişik bir bakış açısı.